Baylar bayanlar, Tugi Gamers TV hepiniz hoş geldiniz. Football Manager 2020'de Galatasaray kariyerine 30. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 31 maç sonunda 78 puanla lideriz. Artık 1 puan, 1 puan bizi şampiyon yapacak. Kayserispor'la oynuyoruz. Hiç vakit kaybetmeden Kayserispor'la olan maçımızı yapalım. Bakalım sonuç ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Hiç yapmıyorum artık, 1 puan yettiği için bize çok fazla kasmayacağım. Falcao, Enzonzi, Jonathan Silva, Mehmet kaptı topu, Crivella koşuyor oraya. Marcao, Semih, Feghouli, Reaper, Reaper, Diop, penaltı, penaltı, evet. Robin Kurube penaltı yaptırdı. Falcao topun gerisinde. Falcao, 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 ters köşe. Bu sezon attığı 26. gol, ligde de gol krallığında ilk sırada Radamel Falcao. 1-0 öndeyiz, dakika 10. Ve Turan sarı kart gördü. Şampiyonluğa son 60 dakika artık. Victor Ruiz. Boğa Victor. Pedro Henrique faul yaptı orada. Hakeme itiraz da etti. Yoğun itiraz. Direkt kırmızı kart. Rakibi çift aldı. Direkt kırmızı kart gördü. Artık Galatasaray bir mucize olmazsa şampiyonluğunu burada ilan edecek. Crivella, Enzonzi, Diop, Petsos, Ziya girdi araya. Uzun top. Ingvartsen. 10 kişi kalan Kayseri inanılmaz bir pozisyon yakaladı ama değerlendiremediler Allah'tan. Haydi çocuklar. Trippier, Feghouli. Tamamlayan oyuncu Falcao mu orada? Evet, Radamel Falcao attı yine. Artık şampiyonluk geldi diyebiliriz. Arda'yı filan da alalım bari. Arda'yı da alalım bari, oynasın adam. Son sezondur muhtemelen. Emekli memekli olur.
Şampiyonluk parmaklarımızın ucunda. 30 şut nedir lan? Lung, Diop, Feghouli, Victor, Jonathan Silva, Barış, Feghouli mükemmel bir gol de attı. Bian Feghouli. Bu oyuncularımı da dinlendirmek istiyorum abi. Emre Taşdemir. Evet gel abi sen şöyle. Dinlendirmek istiyorum. 68 Feghouli, Recep Gül'ü alalım. Recep Gül'ü alalım abi oraya. Kondisyonu giderek düşüyor Feghouli'nin. Zaten golünü de attı. Marco Av cezalı duruma mı düştü? Semih. Reaper. Victor. O da mükemmel bir gol attı. Reaper'ın asistiyle. Golü görmek istiyorum. Yarım voley attı galiba. Semih burada. Reaper'a verdi. Trippier önüne aldı. Ortasını yaptı. Victor sol ayağıyla volesini yapıştırdı. 4-0 oldu. 90 dakikanın sonucu Galatasaray 4-0 kazanıp şampiyonluğunu ilan ediyor. İşte görülmeye değer bir sevinç var. Kayseri'de Kadir Has Stadı'nda çok iyiydi. Şampiyonluk sonunda geldi. Mükemmel bir sonuç. Evet, şampiyon olduk abi. Turgay Daş adını en iyi Türk menajerler arasına yazdırdı demiş. Onur tablosuna bakalım. Fatih Terim varmış burada. Bir de burada yerelliklerde bir. Evet, oraya yazdırmışız. Dikkatli. Marco cezasını kabul etti diyor. Marco ne diyor? Victor. Tamam.
Artık yedek oyuncuları oynatacağım biraz da. Kupa maçına kadar. Konyaspor'la oynayacağız. 33. hafta maçını. Fenerbahçe ile Trabzonspor'la da kupada finaldeyiz. Bakalım iki kupayı birden müzemize götürebilecek miyiz? Galatasaray double yaptı diyor. Ligin başlangıcında da Süper Kupayı aldığımız için onu da sayıyorlar. Double oradan geliyor. Yani Avrupa Ligi'nde de Milan gelmese belki biraz daha yukarı çıkardık. Haftanın takımına seçilen oyuncular. Arda Turan'ı oynatacağım. Gol atmasını istiyorum Arda'nın. Yani bu maçları kaybetsek de önemli değil. 41 maç, 11 gol, 3 asist. Feghouli Cezayir kadrosuna çağrılmaya hak ediyor. Sofiane Feghouli. Ne diyor? Boğa Victor geleceğini Galatasaray'a övmeyeceğim, öyle kalsın. Emre Taşdemir sakatlanmış. Turgay Daş 100. maçına çıkıyor. 100. maçımız. 2. sezonumuzda şampiyonluk geliyor artık. Şampiyon olduk. İlk sezon 3. bitirmiştik hatırlayacağınız gibi. Bu sezon 3 hafta kala şampiyonluğumuzu ilan ettik. Barcelona'da double double yapmış. Konyaspor'la oynayacağız. Yedek oyuncuları oynatmayı düşünüyorum. Şöyle bir hızlı seçim yapayım. Bunu şöyle alacağım. Buraya alacağız bunu. Yedek oyuncuları özellikle Arda Turan'ı alacağım.
Arda Turan'ı alacağım şuraya. Bunda Joao Victor burun burun kıvırıyor. O yüzden onu alacağım oraya. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Arda Turan'ı da maç içinde forvet arkası oynatacağım. Şimdi burada yapıp da kurduğum sistemi bozmak istemiyorum. Yani şöyle yapacağız. Buraya alacağım bunu. Engelense. Evet. Artık formalite maçları bunlar. Keşke Okan'ı da alsaydım kaleye. Okan Kocu'yu. Arda'dan bir gol bekliyorum. Falcao, Arda. Hatalı pas verdi <laughs> orada. Olsun. Uzun zamandır oynamıyor çünkü. Zaten yaşı da geçti bayağı bir. Serkan. Herrera, Alper. Tado. Herrera. Falcao önde pres yapıyor. Falcao da gol kralı olsun diye oynatıyorum. Trippier. Arda. Diop. Semih. Feghouli. Feghouli. Joao Victor. Nzonzi. Jonathan Silva. Diop. Feghouli. Trippier. Joao Victor 7. golünü yaptı. Bu sezonki golünü attı. Hadi Arda. Bir bu gol bekliyorum senden.
Şimdi kondisyonu düşen oyuncuları alacağım. Victor'un yerine Guardo. Evet. Reaper'ın yerine de o arkadaşı aldık mı? Evet, şunu aldık. Tamam. 76. O oynasın. Falcao artık atmıyor herhalde. Onun yerine de forvet almış mıyız oyuna? Almamışız. Enzonzi'yi alalım. Evet. Böyle oynasınlar. Formalite maçlarımız bunlar. Pek ilgilenmiyorum. Sezon bitmesi için bekliyorum. Ne diyor? Tamam. Onu biliyoruz zaten. 84 puana ulaştık. 87 yaparsak rekor olur mu acaba? Galatasaray'ın rekoru kaç ki? Ben yine bunu da isterim aslında da. Nerede oynuyor? Southampton'da oynuyor. Trabzon'la oynayacağız. Kupa finali. Bakalım kupa finalini kazanabilecek miyiz? 8 gün sonra Trabzon'la kupada finalde karşılaşacağız. Oyunumuz kaydediliyor. Pedro kulübüne son antrenman gelişiminden memnunmuşlar. Anca uygun bir fiyat gelirse satarız abi. 23 Mayıs'ta da Galatasaray'ın seçimleri var.
Bakalım yeni başkan kim olacak? Onu da merakla bekliyoruz. 4 gün sonra Türkiye Kupası finali Trabzonspor'la oynayacağız. Standart 11'imiz zaten bu. Bütün oyuncularımız maçı dört gözle bekliyor. Gençler Birliği'yle de son final maçımız artık ligdeki şampiyonluğumuzu garantiledik zaten. 3 maç kala kupada da Trabzonspor'u yenersek hem ligde hem kupada amacımıza ulaşacağız. Bakayım. Allah Allah, niye böyle oldu? Bunlar iyiydi. Sakat mı? Devam edelim bakalım. Niye öyle dedi? Bunlar gibi oynayacaklar dedik. Burada da bir kayıt alıyor oyun. Final maçı Trabzon'da tarafsız sahada oynanacak. Hadi çocuklar. Evet, beklenen gün geldi. 11'imiz böyle olacak. Şöyle bir hızlı seçim yapayım önce bir. Aynen, zaten aynı şeyi yapıyor. Bu arkadaşı Munoz'un yerine ya da böyle kalsın ya. Evet, bu şekilde oynayacağız. Kupada final. Trabzonspor'un da etkili ayakları var. Bakalım kupayı kim kazanacak? Hep birlikte göreceğiz birazdan. Böyle yapalım bir.
Bu yardım iste desem ne yapacak? Bunların hepsine zayıf ayak diyeceğim. Tamam. Böyle olsun. Aynen, yardım isteyince otomatik yapıyormuş ya. Onu da yeni öğrendik. Haydi çocuklar. Etkili olan biziz. Şutlarımız daha fazla ama toplu oynama oranlarında Trabzon daha iyi gibi görünüyor. Bakalım. Yarı dengeli bir oyun oluyor aslında. Uğurcan Çakır. Tony Nwakaeme. Feghouli gitti aldı orada, tekrar kaptırdı. Nwakaeme Abdülkadir'e doğru Nzonzi kaptı topu. Izquierdo. Geriye oynadı. Marcao. Izquierdo. Nzonzi. Jonathan Silva. Nzonzi. Crivella. Diop. Crivella. Diop. Crivella. Trippier. Feghouli. Sıyrıldı oradan. Trippier'a tekrar. Trippier. Ortası Izquierdo dışarı. Tehlikeli geldi Galatasaray ilk yarının son anlarında. Lee, Mehmet, Abdülkadir, Novak, Filip Novak, Lee, uzun oynadı Trippier'a, Feghouli, Trippier, Nzonzi, Feghouli, Nzonzi, Semih Kaya, Crivella, Izquierdo, Izquierdo, Crivella, Nzonzi, Trippier'a doğru, Trippier. Ortası ikinci pozisyon Izquierdo. 45+1'de takımını 1-0 öne geçirdi. Kupa finalinde ilk yarıyı 1-0 önde tamamladık. Haydi çocuklar. Kupa için son 45 dakika. Hadi çocuklar.
Son 20 dakika artık. 1-0 öndeyiz. Türkiye Kupası'nı da kazanmak üzereyiz. Bir aksilik olmazsa. 90 artı ve 90 dakikanın sonucu Galatasaray Türkiye Kupası'nda kazanıyor. Hem ligi hem kupayı kazanmayı başardık arkadaşlar. Kupa töreni görülmeye değer. Evet, Türkiye Kupası'nda kazandık. Ligde ve kupada double yaptık resmen. Şampiyon oldu. Galatasaray 3. kupa zaferini kutluyor diyor. 2 milyon 700 bin euro madalyalar. Gole bakayım Türkiye Kupası'nda Izquierdo'nun en az bir maçta oynamak zorundaymış. Madalya almak için. Prim ödemeleri yapılmış. 1 milyon euro prim dağıtmış kulüp. Evet. Çok güzel oldu. Hem ligde hem kupada üst üste başarılar. Güzel galibiyet. Ligdeki son maçımızı da yapıp sezonu bitirmek istiyorum. Videoyu da o son maçta bitirmek istiyorum arkadaşlar. Kim? Arda. Tekrar düşün bakalım. Ha. Galatasaray'ın formundan dolayı herkes heyecanlı. Evet, Arda'yı bir sene daha oynatmayı düşünüyorum. Yedek medek. Bakalım Arda ne diyecek. Şimdi bu maçta da dur. Bir dakika, seçimler ne oldu? Oğlum 20 bugün olması lazım. 25'inde miydi, 23'ünde miydi? Seçimleri bugün diye tahmin ediyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Neyse. Şimdi şuraya Arda Turan'ı bir alalım. Tamam mı? Falcao'yu da oynatacağım. Şöyle bir hızlı seçim yapayım. Arda Turan gel. Sen de şöyle bir gir buraya. Seni şey yapacağım abi. <clears throat> Uca doğru koyacağım. Kale forvet arkası oynatacağım. Orada artık atarsan atarsın yani, yapacak bir şey yok. Şuraya koyacağım abi.
Tamam, şöyle oynayacaksın. Hatta buradan ayarları da hızlı yapalım. Çok hızlı yapalım da bitsin bir an önce. Tekrarları da gösterme. Hızlıca oynansın istiyorum. Sezon bitsin istiyorum bir an önce. Övgüleri almak için. Diğer kırmızı kart gördü. Rakip de 10 kişi. 10 kişili adamlar gol atıyordu. Falcao'ya da Arda bir gol atın bari de. Maçta son anlar. 90 dakikanın sonucu 0-0. Son maçı da beraberlikle bitirdik. 85 puanla 34 maç sonunda en yakın rakibimize yaklaşık 11 puanlık bir fark atarak birinci bitirdik. Bravo çocuklar. 7, evet, güzel primler de bayağı bir ödeme yaptı Galatasaray. Şöyle biraz ilerleteyim bakayım ne olacak. Bakalım ne mesajlar var. Galatasaray kira falan filan. Muslera futbolu Galatasaray'da bırakacak. Aferin Muslera. Yıllık sözleşme imzalamış. Radamel Falcao gol kralı olmuş. Çok güzel. Çıktığı maç 31, 20 gol atmış, 2 asist yapmış. Radamel Falcao'yu tebrik edelim. Başakşehir Fair Play ödülünü kazanmış. Bir dakika dur bakayım. Ne diyor orada? Antrenör. Tamam. Kulüp çalışma konusu. Berkay Yılmaz Galatasaray Başkanı olmuş. Berkay Yılmaz. Berkay Yılmaz. Tamam.
Neyse. Evet. Başarım kazanıldı. Size bırakıyorum. Berkay yeni bir patronumuz. Pilot grup arıyor. Kulüp arıyor. Bakalım kimi bulacaklar. Onu da göreceğiz. Şampiyon olduk. Gol kralı bizden çıktı. Güzel bir Mayıs ayı oldu bizim için. Biliyorsunuz Mayıs ayını severiz biz. Crivelli yeni sözleşme imzaladı. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar olsun. Sezonu 2 kupayla Lig kupasını ve Türkiye kupasını kazandık. Amaçlarımıza ulaştık bakalım. Bir sonraki sezonda neler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.